Herkese merhabalar, herkese selamlar. The Long Dark ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir oynamadığım bir oyun kendisi. Hayatta kalma adına çok güzel bir oyun. Umarım uzun soluklu güzel bir seri olur bizim için. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyorum. Uzatmadan izci zorluğunda dağ kasabasında başlamayı deneyeceğim. Gittiğimiz yere kadar gideceğiz. Hayatta kalmaya çalışacağız. Kurtlarla erkeği seçiyorum burada. İskorbüt bunu açıyorum. Evet, çok güzel bir isim koydum. Hayatta kalmaya çalışacağız. Kurtlarla, ayılarla, geyiklerle, artık her şeyle bize mani olan ne varsa savaşıp bu soğuk yerde, evet, bayağı uzun bir yazı. Bu soğuk alanda, soğuk dünyada yaşamaya çalışacağız. Nereden başlattı beni? Köprünün altındayım. Hava soğuk. Hop. Çok bekletmeden direkt girdim arkadaşlar. Çünkü ne köprüsü burası? Oo, kurt. Harika. Aa, orada bir ev var. Orada bir ev var. Ya artık şu oyunda bir eve girmek istiyorum. Ha, orada kilise var. Ama kiliseye girilmiyordu bildiğim kadarıyla. Ne yapalım biliyor musunuz? Şu kurdun gitmesini bekleyelim. Sonra oradan eve girelim. İşaret fişeğim var mı? Yok. Kurt nereye gitti? Ya niye oraya kurt koyuyorsunuz ki? Abi şuraya koyun ya. Ya da koymayın değil mi? Çok basit bir şekilde koymaya da bilirsiniz. Kurt orada volta atıyor. Orada oha. Şu çok büyük bir ev. Burada bir su kuyusu var. Şurada küçük bir ev var. Arkadaşlar burada oynayabiliriz ya. Çünkü şöyle birkaç kere daha başlattım kaydı ve birkaç kere daha giriş yaptım. Birkaç kere daha böyle oynamaya çalıştım ama ya ayı çıktı karşıma, ya kurt saldırdı, ya geyik çıktı ve öldüm bir şekilde.
Can't feel my feet.
O yüzden Kurtla aramdaki mesafeyi koruyaraktan ben o evlerden herhangi birine girebilirsem eğer uç.
So cold. Just want to lay down for a bit.
Şuradan gitmeyi deneyeceğim. Ah, çok iyi. Burası full ev. Tamam. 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 Kurt orada kaldı. Şuraya girebilir miyim? Abi şu ev mi? Şuna gireyim. Ev mi bu? Giriliyor mu buna? Gir. Evet. Evet. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu çekmeye çalıştığım belki 6, belki 7. videodur ve ilk defa bir eve girebiliyorum. Sadece oyun ilk başladığımda bir kere eve girebilmiştim. Ev bulabilmiştim ve onda da kayıtla ilgili bir kontrol ya. Yani kayıtla ilgili bir problem olduğu için orada da maalesef şey yapmıştım. Pardon. Kaydı sonlandırmak zorunda kalmıştım. Şimdi şöyle bir durumumuza bakıyorum. Kıyafetlerimiz biraz ıslanmış. Herhangi bir yiyeceğimiz yok. Abi oyun bana bir tane, sadece oyun bana bir tane kahve vermiş. Oyun bana bir tane kahve vermiş. Oyun bana bir tane kahve vermiş ve demiş ki ilk günü hayatta kal. Bir kahve daha ver bari. O da yok. Neyse ki güzel bir yerde başladık. Çünkü ben yine bir şekilde dağ kasabasında bir oyuna daha başlamıştım. Ayı vardı. Direkt ve haritanın sonunda başlatmıştı beni. Sağa gidiyordum, kurt vardı. Sola gidiyordum, ayı vardı. Ayının gittiği yere gideyim dedim. En azından ayı bir tane. Kurtlar birkaç taneydi çünkü. Dedim bir şekilde atlatırım. Ayının olduğu yer haritanın sonuymuş. Öldüm. Çünkü ayı yolumu kapattı. Diğer haritaya da ha, çok güzel. Çıkamadım. O et mi? Bu et mi? Abi duşakabinde niye et var?
Hope I can still eat this.
Küflenmiş tavşan. Çiğ ve 1 kilo. Bu arada cidden küflenmiş ha. Nasıl yiyeceğim sen? Evrak çantası. Kağıt var. Ha, çok güzel. Portakallı gazoz. Burada medkit. Sargı bezi gayet güzel. Suyu aldık. Ya şunu parçalayalım mı? 10 dakika.
Hatta böyle şey falan varsa böyle perde. Bunu da parçalıyorum. Çünkü ben eşyalarımı dikmek istiyorum hemen. Ha, buranın üst katı da var. Hızlandırıcı. Plastik konteyneri araştır.
This stuff will come in handy.
Güzel. İşimize yarar. Bu ne? Metal kova. Gazete. Şöyle iyice bakıyorum. Termal işlik çok güzel. Acaba buralarda bir mermi falan kaçırır mıyım diye şöyle bir kibritimizi bir yakalım. Dip köşe bakıyorum. Yok. Buradaki perdeyi de parçalayalım. Şimdi üstümüze bunu giyelim. İçimize bunu giyelim. Yıpranmış pamuklu kaşkol. Ben şu bereyi bir onarmak istiyorum. 30 dakika onarıyor. Hem biraz ısınmış da oluruz. %78 oldu. Yırtık kareli gömlek 0,1 veriyor. Ne kadar vereceğini bilmiyorum ama bunu da bir onaralım. Karakterimiz biraz daha iyileşsin. 3 oldu. %70 yıpranmış deri ayakkabı, tamam. Geri kalanlarına çok bulaşmayacağım. Bu ev bu arada bomboş bir ev. Talan edilmiş bir şey. Et buldum. Bu et benim için faydalı mı zararlı mı şu an bilmiyorum. Çünkü olur da yırtıcının dikkatini çekersek bize sıkıntı çıkarabilir. Çok kötü. Çok kötü bir hava. Abi buralar kapalı. Buraya girebiliyoruz diye. Nereden giriyordum buraya? Kapı mı bu? Ha. Tamam. Evlerin kapılarını kapatmışlar abi. No more cash. Peki. Kumaş. Dursun. Gazete. Çöp. Sandalye. Burada bir şey var. Gazete rulosu. Kutu kahve. Şöyle bakıyorum. Gazete, karton kutu. Burası benim hatırladığım şeye benzemiyor. Oyun bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Evlerin mesela kapıları mühürlü değildi yani. Kilitli değildi. Burada kilitli. Araştıralım ne var ne yok. Hiçbir şey yok. Tabii ki de. Peki. Bu ne?
Alalım mı şunu? 10 dakikada hemen halledelim. Çünkü unutmadan elimizin altından çıksın. Burası ne? Banka mı burası? Metal sandalye, fincan kahve gayet güzel. Şöyle bakıyorum. Kağıt yığını. Fincan bitki çayı gayet güzel. Kağıt yığını. Plastik konteyneri araştıralım. Bir gazete. Çok da iyi değil ama bakalım bize bir şeyler verecek mi burası? Gayet güzel. Güzel. İkisi de kilitli değil. Burada metal alıyorum. Çünkü neden almayayım? Şu an üzerinde zaten hiçbir şey yok neredeyse. Suyun hepsini alacağım. Çok güzel. En azından su masrafımızdan kurtulduk biraz. Öyle olarak, şey böyle yaparak. Evet. Birisi kilitli. Levye bulursak alacağız.
This'll keep the lamp burning.
Gayet güzel. Sırt çantasını arayalım. Burada büyük bir ev vardı. Eve gitmek istiyorum geceyi geçirmek için. Burası boş. Burası boş. Harika. Ve harika. Aa, fincan kahve. İki tane kahvemiz oldu arkadaşlar. Burada araştıracak şeyler var. Güzel. Hiç fena değil. Bu ne? Kayıtlarda ara. Peki. Aa, kasa. Onu birazdan açmaya çalışırız arkadaşlar. Şurada bir şey gördüm. Tüfek mermisi. Gayet güzel. Kağıt yığını falan ne var ne yok. Abi hepsini alalım. Çünkü hepsine ihtiyacımız var gerçekten. Oyun nakit mi? Herhalde yakacak olarak kullanırız. Oyun izci zorluğunda gerçekten çok zor. Gerçekten. Bunların bir tanesini kıralım. Sürekli her yerde kurt, ayı, misina vesaire oluyor ve çok az loot veriyor. Güzel. Ha, bunları tek tek araştırabiliyorum. Eminim bazıları kilitlidir. Ve kilitli olanların içinde güzel loot vardır. Nakit. Yakacak olarak kullanacağız büyük ihtimalle.
Acaba burada yemek çıkar mı? Hiç sanmıyorum. Max kağıt, nakit.
I wonder who owns this stuff.
Ben de bilmiyorum. Kime aitse. Tamam, araştırmadığımız bir yer kaldı mı? Boş, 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 boş. Hepsi boş. Her yeri aradık sanırım. Peki. Şimdi bu kasa. Şöyle bir çıkacağım. Tamam. Yavaş yavaş. Çok da yavaş değil. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Klik sesini duyduktan sonra açıyorum arkadaşlar. Biri 5'te oldu. 5 taraflarında. Evet. Bu bayağı gerideymiş. Hadi oğlum. 25'te falan olsa nasıl olur? <laughs> Çok iyi. Devam ediyorum. Son bir kilidi kaldı. Çok güzel. Aç. Tüfek mermisi, acil durum uyarıcısı.
That'll come in handy.
Peki. Peki, peki. Çantaya baktık. Buralara baktık. 3 mum yaktık. Burası ya bir elbise falan verse daha iyi olurdu. Ama tabii ki yine hiç yoktan iyidir. Dışarısı çok fena, felaket. Önümü görebiliyorsam ama diğer eve gitmeyi bir deneyeceğim. Şurası zaten. Önümü göremiyorum ama diğer eve geldim. Geceyi burada geçireceğiz arkadaşlar. Bakalım burası bize ne verecek. Mutfaktan başladım. Şöyle altını, üstünü, her yeri kumaş topla mesela. Her yeri arıyorum ki bir şeyler kaçırmayalım. Çünkü gerçekten şu an her şeye ihtiyacımız var. Konserve şeftali. Araştıralım. Bir tık karanlık olabilir. Ama eğer bir fener bulursam, fener yakıtım var.
Bu bu kadar zor muydu ya? Aa, tencere çok iyi. Ben buraya baktık, pardon. Şöyle aramaya devam edelim. Zaten içi boş. En azından karakterimiz ısınıyor. Öyle düşünebiliriz. Bunu alalım. Burada bir buzdolabı var. Aa, benim bu arada tavşan etim var. Soba. Kömür al. Tamam. Ateş yak. Başarı şansı %80. Tamam. Burada etimizi pişireceğiz arkadaşlar. Değil mi? Benim etim vardı ya, değil mi? Aynen. Küflenmiş tavşan eti. <laughs> Harbiden küflenmiş. Bunları falan da değiştirmişler, geliştirmişler. Kitap, kitap, kitap. Daha fazla kitap. Biraz daha kitap. Kumaş. Sonra burada bir resim, bir tencere de burada var. Benim tencerem var zaten. Az önce aldım. Masa. Bakalım burada ne var? Sağlam frak gömleği. Tamam. Burada iki tane perdemiz var. Onları parçalayacağız. Hızlandırıcı. Gayet güzel. Su. Başka da sanırım bir şey yok. Bu ne? Sedir çırası. Peki. Bir de Y'ye basmamı söylüyor bana bugün. Bir dakika. Tahta kaşık. Al. Ne oldu şimdi? Kullanabiliyor muyum? Bu ne? Dekorasyon. At. Al al. Sanırım oyun bana etkileşime geçebileceğim şeyleri gösteriyor diye düşünüyorum. Sonra tekrar Y'ye basınca da kaydediyor. Enteresan. Karanlıkta çalışıyorsa çok güzel olur ha. Burası genişmiş. Çubuk şeker. Boş. Y'ye bassam acaba tüfek mermisini falan bana gösterir mi ya? Varsa ayna mesela. Yok et. Yok ete basınca ne oluyor? 12 dakika 40 kalori. Bir şey de vermiyor. Dikiş kiti gayet güzel. Sanırım sadece böyle dekoratif şeyler için. Şapka. Şöyle bakıyorum sağına soluna, yatağın altında bir şeyler var mı? Yok. Tamam, buraya geçelim.
Fişek kovanı. Sanırım sadece kovanı. Fişek mermisi değil. Bu arada kaç litre suyum oldu bilmiyorum ama bayağı oldu galiba. Burada bir şeyler yok. Perde falan var. Bunların hepsini yıkacağız bu arada. Havlu, perde. Benim kibritim nerede? Şu kibrit. Evet. Bir yakalım. Çünkü buraları tam göremiyorum. Şunları alamıyorum. Bunların hepsini alacağım. Yakarız. Bu ne evet? Kumaş, karton kutu. Bu ne? Ha, altı patlayıcı yaparız. Çok iyi. Kağıt yığını tamam. Fena değil. Bir de buraya girelim. Bir kibriti yakalım. Şöyle köşelere bakıyorum önce. Çorap. Tamam, başka bir şey yok. Burayı araştıralım. Ağrı kesici gayet güzel. Bu oyunda
I could use this.
wow, çok iyi. Askeri mont bulduk arkadaşlar. Bu oyunda ordu tarafından kullanılan geleneksel montun kışlık versiyonu. En iyi teknik malzemelerden yapılmış olması da fena sağlamdır. Giy ya. Giy. Ne var ne yok giy hepsini. Sağlam yün çorap. Bu oyunda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Kesinlikle önce kıyafet ve sonra güvenlik. Çünkü bir ev bulmak en azından o günü geçirmenize yardım edebiliyor. Yani o günü geçirebiliyorsunuz. Herhangi bir ev bulduğunuzda ev yeterince sıcak oluyor ve size günü atlatmanıza yardımcı oluyor. Fakat eğer dışarıdaysanız kesinlikle kıyafete ihtiyacınız var ve dışarıdaysanız kurtların saldırısı vesaire uğrayabiliyorsunuz. O yüzden yine aynı şekilde kıyafet çok önemli. Bunu da parçalayıp şeyi bir tamir etmek istiyorum. Hemen. Hemen. Eylemler onar. Başla. Hazır ışık varken karakter çok susadı. Hemen şöyle bir suyumuzu içelim. O 5 litre suyum var arkadaşlar. Suyumuzu içelim. 61, onar. 91'e gelecek sanırım.
Evet, 91, 75, 63, 77, 32, onar. Akşam oluyor, yapar mısın? Yaptı. Bir de 100, 169. Bir de bunu mu onarsak acaba? 75. Sıkıcı bir ofis içinde giyecek türden basit diyor. 3'e 3 veriyor mesela. Bunu giysem onu çıkart. 5'e 5 verecek sanırım. Dene. Diyelim. Bence yapmayacak çünkü akşam oldu. Yaptı. Harika. Şimdi kibritimi yakıyorum. Aşağıya iniyorum. Ve şurada bir yerde boş yere sobada bir ateş yakalım. Kitap, nakit, kereste kibrit yapıştır. Çok fazla kitap aldım zaten. Aa, altında tutuşturucu var. Görmemiştim.
Come on. Come on.
Yaktık bence. Çok güzel. 14 dakika.
Turned out pretty well.
Yakıt ekle. Kitap, 10 tane kitabım var. 1, 2, 3, 4, 5. Yeter. Alana alana çok bile. Pişirme yuvası yerleştir. Tavşan eti. Seç. Bu arada tabii ki bu vakti de boşa geçirmeyeceğiz. Ne diyor mesela? 37 dakika, tamam mı?
All I can think about is food.
Sadece yemek düşünebiliyorum diyor. 75 onu tamir edebilirim. Şimdi bu 0,3 verecek. Bu da 1'e 1. Neyse, önce bir şunu tamir edelim. 30 dakika. Tamir et bakalım. Tamam. %100'e getirdik. 2 dakika var, bekleyelim. Bunu alalım. Kokuşmuş tavşan diyor ya. Daha yeni pişirilmiş bir tavşan eti. Yesem ne olur mesela? Çok güzel oldu. Kalori. Fincan çaylarımız vesaire var. 59 dakika bir ateşimiz var. Hangisini tamir etsek? 77, 72. Bu sanırım 1'e 5 verecek diye düşünüyorum.
Bunları en son tamir edeceğim. Bakın bu %1 koruma sağlıyor. Bu %8 koruma sağlıyor. %40 yağmura karşı direnç. Tamam, şunu bir tamir edelim. 30 dakika yapıştır. Ateşin karşısında. Ateşi de gayet güzel kullanıyoruz. 22 dakikalık bir şeyim kaldı. Bunu tamir etse buna da 30 dakika istiyor. Bunu tamir etse 45 dakika. Abi çorabı niye 45 dakikada yapıyorsun? Yani fix 30 gibi duruyor şu an. Bakın. Ha, 5'e 1 veriyor. Bu da 5'e 5 veriyor. Bu daha iyi. Bunlar gayet güzel. O zaman şöyle yapalım. Şunu toplayalım. Pamuklu kaşkol. Yani bunun %72'si 0 ve %50. Bunu da toplayalım. Ateşimiz söndü. Şöyle genel bakacak olursak neyimiz var? Yakacak bayağı bir şeyimiz var. İki tane hızlandırıcım var. Ağrı kesicim ve bandajım var. Kıyafetlerim hiç fena değil. Özellikle bu çok güzel oldu. Hatta bunu bir kere daha tamir edip %100 yapıp 3-3 daha alabiliriz. Yiyeceğimiz 1000 kalori burada var. 1300, 1600. Bunu tam saymadım çünkü açacağım olmadığı için dökülüyor. Tenceremiz falan filan var. Tamam. Gayet güzel arkadaşlar. Güzel başladık. Güzel bir noktadayız. Oyun çok zorlu. İlerleyen... Aa, yaban mutfağı diye bir kitap aldım. Aa, burada da bir şey varmış. Oğlum, kesinlikle ateş yakmak gerekiyor ya. Yani görmedim çünkü bunların hiçbirini. Oyun gerçekten çok zorlayacak bizi arkadaşlar. Özellikle diğer haritalarda vesaire silah bulana kadar bizi zorlayacak. Şu tencere yüzde kaç? 89. Ben bunu alacağım. Bende bir tane daha tencere var. Nerede? 82. Bunu atacağım. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden The Long Dark'a devam edeceğiz. Şimdilik şöyle bu bölümü burada sonlandıralım. Yukarı çıkalım. Üzerimizdeki askeri montla şöyle bir 7 saat uyusam bence bizim için yeterli olur. Suyumuzu içmedik. Belki biraz sıkıntı yapabilir ama Evet, suyumuz biraz sıkıntı yapmış. Nerede bizim suyumuz? Suyumuzu bir içelim. Güneş tam doğmak üzere.
I'm gonna need to eat soon.
Yatakta bir tane de bir şey yiyelim. Ölmeyelim çünkü uyurken. Ya abi. 500 kalori. Afiyet olsun. Yatakta bir 2 saat daha uyuyalım. Çünkü tam olarak da dinlenmemişiz zaten. Ve evet. Güneş yeni doğuyor. Durumumuz gayet iyi. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden The Long Dark'a devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölüme kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.